Sana alplerini getirdim yiğidim.
Bismillahirrahmanirrahim. Sen bizi cinlerin şerrinden koru ya Rabbim.
Ben size bu geyikli başka alimen demedim miydi?
Ne o? Beyinizi tanımadınız mı?
Ertuğrul Bey. Mesahtan sen misin? Dürt hele dürt. Ya beni değil ula. Beyim sensin.
E benim ya.
Beyim yaşıyor! Yaşıyor! Beyim yaşıyor! Turgut'um, Doğan'ım. Beyim çok şükür yaşıyorsun.
Ay yaradana kurban olayım.
Ulan dur ulan ayı dur! Ah, yaşadığına pişman edeceksin beyimi.
Aslanlarım.
Çok şükür yaşıyorsun.